Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be!
Babam benden otuz sekiz yaş büyüktür. Benim yaşım yedi ise babamın yaşı kaçtır? Ee, otuz sekiz yaş büyükse otuz ekledi mi? Ee, ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyim?
Oynuyorum her gün C S G O. Mahmut Tuncer der, bu nedir lo? One, two, three, four. En sevdiğim kahraman Marvel'dan Thor. Yeah, aha, let's go.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çöpe atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Bayanın anasını satarım. Aman her yeri tozuma katarım.
Dondurma alıyor. Helal ve kral ve kral.
Abla TikTok kapanınca işe mi başladı?
Ben...
Up yourself cause you know they don't. I chew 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 cause they hope I I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass. I'm a bitch. I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'ma shine like glass.
Gözlem hamuruna benzemiyor.
Ekmek gibi olmuş değil mi? Fark ettim.
Sınav nasıl geçti beyefendi?
Sınav iyiydi, e, güzeldi.
Peki hedefleriniz nedir?
Hedefim seneye. Hedefim seneye. E, geçen sene de seneyeydi. Girdim sınava. Bu sene de e, seneye. Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum.
Anladım.
Son zamanlarda tam bir magnetsin zaten.
<laughs> Eyvallah.
Alfa erkeksin. Ben ona göre seviniyorum.
Tamam. Ben zaten bunu senin
Kafayı yedim ben amına koyayım.